Evet. QuickShifter beyefendi.
Evet.
Bir gaz açın da görelim şu 250 cc makinenizi.
Gitmiyor ki.
<laughs> Bu kadar harcama sonra diyorlar ki neyse.
<laughs>
Biliyorsun bugün anlattığım mevzuyu sana.
Aynen.
Nelerle uğraşıyor insan.
Aynen maalesef.
Evet, 23 yaşında filite gibi bir adam bir motosiklet alıyor, bir kanal açıyor.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ondan sonra buraya geliyor.
Aynen. Sonra buluşuyoruz.
Beraber bir dual vlog çıkıyoruz.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen. Sizin başınızı eti yedikten sonra video çekelim, video çekelim. Ne olur.
Yok ben dedim sana ya gel çekelim diyor.
<laughs>
Senin bir şey dediğin yok güzel kardeşim benim.
Olsun. <laughs> Evet.
Bir Yamaha R25 motorum var.
Evet, çok seviyorum motorumu. Motoruma aşığım.
Önüme geçtim, insanlar da görsün motorunu. Çoğu insan da soruyor bunu, gençler falan da niye kıskan?
Görmesinler. Kıskanırım.
Yok güzel motor göster boşver lan.
Kıskanırım bunu. <laughs>
Maviş maviş zaten.
Çok kirlendi.
Nazar da değmez. Çok bugün yağmurlu ama şansa bak.
Teşekkür. Aynen maalesef.
Bir sürüş yapalım dedik ama bugün böyle hava patlayınca biz de dedik yürü boş ver sürüşte şimdi.
Evet.
Biraz tur alayalım, video çekelim.
Soldakine baktım, onu geçtim. Tamam.
Aa, tamam güzel vallahi bak. QuickShifter kardeşim, 23 yaşındasın, bisikletçi bir adamsın.
Aynen. Teşekkür, evet.
Motosiklete ilgi duydun, hatta bana bir bu kanal sayesinde tanıştık biz seninle de.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Nasıl başladın? Niye R25 aldın? Onun alış hikayeni merak ediyorum. Bir de artık yeni bir trend konu daha çıktı.
Aha.
Aileni nasıl ikna ettin bu işe?
Okey.
Çünkü ilk motorun bu senin. Genç bir insansın.
Doğrudur. Aha.
Çoğu arkadaş da bunu merak ediyor. Nasıl ikna ediliyor? Nasıl oluyor bu iş? Biz de istiyoruz ama abi ikna edemiyoruz.
Aha.
Ne yapabileceğiz diyorlar.
Ya şöyle var, şöyle bir şey var. Ya benim motora başlama hikayem zaman konusuyla başladı. İşe gidip gelme evresi olduğu için. Ya metrobüste, otobüste sürekli bu zaman kayıplarından çok canım sıkılıyordu ya. Aşırı şekilde. Çünkü ya şöyle söyleyeyim, karşıya gidip gelmek, işe gidip gelmek, nereden baksanız 2 saatinizi günlük gününe vurduğunuz zaman da 4 saatinizi falan harcıyordu. Hal böyle olunca ben de dedim alayım bir tane maviş.
Bak güzel ama motor çok afilli ya.
<laughs> Çok teşekkürler.
Kazası belası kullan.
Öyle başladık. Ya aileyi ikna konusu şöyle başladı. Babama tabii ilk lafını ettiğim zaman 19 yaşlarındaydım falan. O zaman dedi alamazsın, yapamazsın tabii ki. İzin vermedi. Adam haklıydı tabii, kanımız kaynıyor. Daha genciz, hemen böyle aa basalım basalım.
Hala gençsin adam.
<laughs> Ya ben yaşlandım abi.
<laughs> Neresi yaşlı? Sen yaşlandıysan benim mezara gitmem lazım yani.
<laughs> Kim? Bence 30'dan fazla değilsiniz ya.
Tabii tabii tabii, keşke öyle olsa.
<laughs>
Tamam, kahveyi ben ısmarlayacağım, söz. Yemeği de ısmarlarım, sorun değil.
Okey. <laughs>
Sen böyle devam et. Bu yaştan sonra benim poflanmaya falan ihtiyacım var zaten. Ben gerisini istemiyorum. <laughs> Anlat bakalım, babayı nasıl ikna ettin? 19'da dedin hayır dendi, veto yedin.
Geçsin hanımefendi. Geçtikten sonra evet. Ya babayı ikna... O arada ben kilo verme amaçlı bisiklet konusuna girdim.
Dur şimdi, o da güzel bir konu.
Aha.
Kaç kiloydun?
115.
Ha, şimdi kaç kilosun?
<laughs> 80.
Yuh!
<laughs> <laughs> Ya güzel.
Bu sabah gösterdiğin kotunun fotoğrafını hala kotu saklıyorsun.
<laughs> Aynen.
Ki buna girmeyeceğim bir daha diye herhalde yani.
<laughs> Aynen, kesinlikle öyle ya. Ya çok kötü bir şeydi. Neyse <laughs> tabii bu çok 42 beden kot giyiyordum, şu anda 32.
Kaç bedenden düştü? Yuh be kardeşim, bunu bisikletle mi verdin sen?
Evet, kesinlikle bisiklet ve diyet tabii ki. Yani bisiklete başladığınız zaman ne bileyim vücut hızlanıyor. Daha fazla böyle değişimi gördükçe daha da şey yapmak istiyorsunuz. Ne bileyim üzerimi kapatayım da. <laughs> Değişimi gördükçe daha da kilo vermek istiyorsunuz ve bu kamçılıyor sizi. Böyle olunca da güzel güzel kilo veriliyor. Bisikleti öneriyorum. Kesinlikle çok ayrı bir dünya.
Bisiklette kaç bin kilometre şeyin var?
2 yıla toplam 18.000 kilometre pedal çevirdik. Buna Kartepe, Yalova'ya gitmeler, onun dışında Uludağ vesaire her şey dahil.
Oo.
Güzel bir hobi.
Hobiyi geçmiş bence seninki. Bayağı 18.000 kilometre ciddi bir tecrübe. Ve bisikletle.
Aha.
Yani o kadar kiloyu normal.
Aha. Ya <laughs> Kartepe çok iyidir ya.
Kartepe yollarında erittim o yolları diyorsun yani. <laughs>
Kesinlikle nefes açma amaçlı. O kulakların dolması vesaire basınçtan. Çok hoş geliyordu. Neyse, konuya dönecek olursak.
Heh, dur.
Evet. Babam işte tabii bisiklete bindiğimi gördü. Tabii bu arada alıştı trafiğe gitmediğimi. Tabii evden bir çıkıyorsunuz bisiklette 8-9 saat yoksunuz. Hal böyle olunca adam baktı bu iki tekere alıştı. Çok böyle gönlü istemese de razı oldu. Ondan sonra tabii razı oldu. Olay şöyle başladı. Yine bir gidip gelme yaşıyordu. Yani diyordu bu adam hani istiyor ama gidip almayacak sanırım filan. Ben montu aldığım gün beni kenara çekti ve dedi ki bak oğlum bir işe giriyorsun. Biz seni seviyoruz. Maddi manevi açıdan senden hiçbir şey esirgemeyeceğiz dedi. Ondan sonra kendine dikkat et dedi. Montu alınca benim niyetimin ciddiyetini anladı. Öyle başlamış olduk. Babayı ikna etmek ne bileyim ya. Aileyi ikna etmek bana kalırsa basit. Ya sizde o algı varsa eğer ne bileyim hani şimdi sizin oğlunuz böyle arabayla makas atıyor olsa sağa sola birinci vitesler patiler matiler olsa ben de almam oğlumu. Ama ben sakin bir yapıya sahibim. <laughs>
Yani daha önceki ailenin üzerinde bıraktığın intibanın neticesinde bunun meyvesini yedin.
Evet, kesinlikle yedim.
Yani daha rahat ikna edebildin. Demek ki geçmişte yaptığın bazı şeyler
Evet, temelin etkisi, aynen.
temelle çok alakalı.
Temelin etkisi var.
Yani imajın nasılsa o imaja göre sen ikna edebiliyorsun.
Aynen.
Genelde kendinden büyük yaştaki insanları ikna etmek zor.
Kesinlikle.
Peki neden R25?
Neden R25 ya? Çok güzel.
Peki nasıl bir de bu R25'e karar vermen, bu alım hikayen, bunu nasıl aldın?
Alım hikayem ya alım hikayesi çok değişik oldu ya. Ben en azından 4 ya 5-6 ay hatta yani daha da fazla motor arasında gidip geldim. CBR mi olsun, bu mu olsun, X-Max mi olsun yoksa ne bileyim bu şey CRF 250L vardı. Onu alıp süper moto mu yapayım vesaire. Çok fazla yerlere gitti ve her gün yeni bir motor bakma amacına şey oldu. Sonra dedim bir bayiye bakarak gitmemiz lazım, başlamamız lazım. Bayi de bu mavişi.
Hı, gördün mü aşık oldun?
<laughs> Aynen ve aynen öyle oldu.
Sonra?
Ondan sonra
Bu para vermek, almak, altında bunu ilk hissetmek, ilk üzerine binmek, ilk marşına basmak, bunlar çok önemli şey. Çünkü ilk motorun ve
çok çok çok. Hı hı.
yani güzel de bir motor ve bayağı uzun sürede evliya gidilebilecek bir motor bana göre.
Evet, doğru. Ya şöyle söyleyeyim, açıkçası değiştirmeyi düşünmüyorum. Neden sorarsanız şehir içi çok yeterli. Kesinlikle yeterli. Ya ne bileyim hani 600'lük alıp da böyle gazlayayım gibi bir şeyim hiç olmadı. Ha, insanın hiç elinde güç olmasını ister mi? Evet istiyor. Ama bana sorarsanız yeterli bir gücü de sunuyor bu makina.
İki silindir zaten bildiğim kadarıyla.
Aynen iki silindir ya, 36 beygir.
Kaç beygir? İyi. Kilo da çok hafif diye biliyorum bunu.
Evet. Evet, 150 kilo ve artı yakıt işte 14 litre. Yani toplamda 160 kiloya falan denk geliyor. Bütün kuru ağır, şey, yaş ağırlığı.
Sen de zaten kilonun fazlasını attın.
Evet.
<laughs> O yüzden uçuyor makine.
<laughs> O yüzden hafif hissediyorum. Aynen.
<laughs>
Onun
Alo.
bir şey alır. Alo.
Bir kesinti oldu. Bir daha al istiyorsan.
Evet, olabilir. Evet, R25'i neden aldım? Hani neden ne arada gidip geldim? Size özellikle mesaj atmıştım X-Max kullandığınızı görünce. Nasıl söyleyeyim? Ya X-Max'i mantık olarak istiyordum ben. Sonuçta işe gideceğim, evet.
Bu aşkın.
Yani işe gideceğim, geleceğim, kıyafetlerimi içinde saklayacağım gibi bakıyordum olaya. Hal böyle olunca size sordum ama size iki seçenek sundum. Aşkın peşinden mi yoksa mantığın peşinden mi gideyim söyledim. Siz de bana şöyle bir dönüş yaptınız. Motosiklet ayrı dediniz. Yani vitesli bir motosiklete binmek kesinlikle gideceğin son yol olacak dediniz ve ben de dedim neden bir daha scooter'dan şey yapayım. Aşkımın peşinden koşayım dedim ve aldım.
İyi yaptın. Ya oradaki mantığım benim şu. Skuter kullanan bir insan muhakkak vitesliye geçiş yapmak istiyor. Bir şey oluyor. Bir kere denemek istiyor veya bunu şey yapmak istiyor. Ki X-Max 250 istiyordun. Daha ABS ile al, Reşat Altanı gibidir. Rahat satarsın.
Aha.
İlla ki değer kaybı da az olarak geçebilirsin. İkisini de deneyimleyebilirsin demiştim. O motosikletin farkı var kullanım açısından bana göre ama bunun da avantajları var.
Bana
Bugün yağmurlu diye ben büyük motorla çıkmak istemedim mesela, biliyorsun. Onunla çıkacaktım, tur atayım falan diye istiyordum ama ya baktım projeksiyon değişmiş, yağmur vardı.
evet. Hı. Aynen.
Dedim hiç girmeyeyim, üstüm başım kirlenecek. Ben ehli keyifli adamım çünkü. Girmedim olaya, hemen skuterla devam ettim. Bir avantaj, ikisinin olması bir avantaj ama tabii yer için barındırmak, maliyet falan biraz fazla oluyor. Bu bir gerçek.
Kesinlikle.
Yani mantık olarak ben skuter'a şehir içinde çok mantıklı bakıyorum. Yağmurda, çamurda ıslanmamak, altının kapalı olması.
Evet.
Sen şimdi bazen ısınıyor benim motorum baça, ya bu yazın ne olacak abi dedin.
<laughs> Aynen kesinlikle.
Yazın daha da çok ısınacak, bunu göreceksin yani.
Evet.
Bunda o olmuyor, altı kapalı, asfaltın sıcağını da almıyorsun falan ama denge, güvenlik Tabii ki bir motosiklette daha fazla ve bana göre daha zevkli virajdaki şeyi falan ve de çok afilli duruyor motosikletin, yani kaza bela vermesin.
Çok teşekkür.
Bir tek eksiği ABS yok bunlarda herhalde, değil mi?
Teşekkürler. Evet doğrudur. ABS yok. Zaten üzerinde gelen stop lastikleri değiştirmeleri gerekiyor.
O IRC geliyor değil mi?
Kışın özellikle.
O naylon lastikler.
Aynen IRC geliyor, naylon lastikler geliyor ve tutuş gerçekten çok düşük ve evet Rossa 2 koydum.
Sen şimdi Corsa Rosso mu koydun üstüne? Pirelli.
Aynen. Ya memnunum lastiklerimden. Güzel. Virajı güzel. Ya bundan önce motor kullanmadığım için bana her şey güzel geliyor açıkçası, öyle söyleyeyim.
Ama bisiklet tecrüben var.
Evet.
Bence çok güzel bir motosikletim var.
Teşekkür ederim.
Yani maviş maviş duruyor. Çok güzel, çok yeterli.
Arkadaki taksi bir şey yapacak gibi ama.
Evet.
Baba baba baba.
Dalıyor.
Telefonda.
Boş ver.
<laughs> Adam gibi yazmış arkasına.
Yazıyla ancak onun adamlığı oluyor.
Aynen.
Şeklen göstermesi olmuyor. Yazarak olmuyor biliyorsun bu iş.
<laughs> Maalesef.
Yani göstererek olur adamlığını. Gördüğümüz kadarıyla yazıyla olmamış bu iş.
Maalesef.
Öyle. Ben beğeniyorum motorunu, çok afilli. Hani güzel. Çoğu genç arkadaş da merak ediyordur. 2 silindirli 250 cc ve şimdi yeni yasa meni yasa filan otobana çıkacaklar mı çıkmayacak bir şeyler var.
Evet.
Ben beğeniyorum. Çok güzel, çok afilli.
Teşekkür. Böyle
Videolarını gördüğüm zaman biraz gaz açıyorsun. Ona karşıyım ama. <laughs> Çok yapma diyorum. Bisikletten gelen bir şey diyorsun bana.
ya kesinlikle öndeki kaçınca böyle öndekini yakalama isteği.
Yarışıyor muydun sen bisikletle falan?
Yok, yarışa katılmadık. Ama hobi olarak tabii arkadaşlarla tren yapma. Trende nedir? Slipstream dediğimiz olay. Motorun arkasında gidip hani rüzgarını alıp öne geçme gibi düşünebiliriz. Öndeki çekiyor, %30 bir rüzgar direncini aşağı atmış oluyorsunuz. Böyle olunca da daha iyi, hani yorulmuyorsunuz. Öndeki yorulan arkaya geçiyor ve yorulmayan kişinin arkasında durup.
Yani biri lokomotif oluyor ön tarafta.
Heh, aynen öyle. Sürekli değişiyor bu lokomotif olayı.
Bu da sizi devamlı performans arttırmaya götürüyor mu? Tabii bu fiziki olarak kondisyonu <laughs> yükseltmek için iyi ama motosiklette devamlı gaz açmak sıkıntılı.
Kesinlikle evet. <laughs> Evet, ya maalesef.
Çünkü yetmeyecek o zaman sana. Bu hep aç, hep aç, hep aç, hep aç olmaz.
Kesin, ya zaten işte arkadaşlarla böyle en son şey turumuz vardı bu. Marmara Ereğlisi'ne gittik. Marmara Ereğlisi'nde 600'lük makineleri falan yanınızdan böyle siz tam gaz kapatırken geçtiğiniz zaman içiniz bir burukluk yaşıyorsunuz ama ne bileyim ya beni çok fazla artık etkilememeye başladı. Sonuçta ya adam düz yolda gidiyor ama şehir içi yine aynı şeyi yaşıyor. Ben sürekli şehir içinde kullanıyorum bunu ve ya 600'lük olsa aynen öyle.
Her gün karşıya geçiyorsun.
Her gün şey yapsam yani her gün 600 liraya binsem ne fark edecek? Gideceğim yol aynı olacak ve yakıtım fazla olacak. Sonuçta bir yerde mantık olarak düşünmek gerekiyor ve ben de yeterli buluyorum makinemi. Şimdilik öyle görüşlerim yani.
Çok güzel. Motorumuz bu. Çok güzel ya. Maşallah, nazar değmesin. Anlat bakalım motorunu. 250 cc dedin. 150 kilo.
Evet, 150 kilo. Ya ıslak ağırlığı 160 kilo.
Onun dışında çift silindir, 36 beygir. Lastikleri değiştirdim.
Çok haşin bakıyor.
<laughs> Evet, biraz sert bakıyor.
Lastiklerini değiştiriyorsun, evet, at diyorsun ona, bu kötü diyorsun üzerindeki lastik.
Evet, kesinlikle öyle. Ya ön frenden çok memnun değilim açıkçası.
Tek disk diye mi? Ne yapıyor?
Yani bilmiyorum ya, şöyle söyleyeyim, motor freni yaparak ancak böyle çok iyi destekleyebiliyorsunuz.
Dalıyor mu? Ne yapıyor?
Öbür türlü yetersiz kalıyor gibi bana sorarsanız. Yani, birazcık fazla basmak gerekiyor. Yani balata spreyi vesaire her şeyi kullandım ama dediğim gibi temizlik vesaire ona da dikkat ediyorum. Ama maalesef yok.
Gözük sen de bari giy. Görüntüye gir. <laughs> Sen de her şeyini saklayanlardan mısın diyeceğim. Dur bakayım şöyle bir.
Yok, ben <laughs>
Şöyle ha. Şöyle çekeyim size. Ama biraz bağır, kaskını çıkarmıyorsun. Yüzün yakışıklı adamsın. Niye göstermiyorsan anlamadım.
saklıyorum kendimi. <laughs>
Sakla aman aman sakla aman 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 aman. Motorumuzu şöyle bir göstermeye çalışalım. Zaten çok da anlatılacak bir şey yok stok. Sen sadece buna taktığın bir motor koruma takozlarını görüyorum.
Hayır ya, çok takozları taktım. Onun dışında dediğim gibi lastik değiştirdim. Başka bir şey takmadım. Şu an için gerekli görmüyorum.
Zaten buna top case map case hiçbir şey yakışmaz. Bir tank pad takabilirsin.
Yok yok.
O da güzel olur.
Ben evet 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 doğru.
Bir de belki sonra egzoz. Bir de şu gösterge paneli için tık. Bir de sesini dinletebilir misin?
Tabii ki.
Normal.
Peki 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 peki.
Çok yakışıklı makine ya. QuickShifter beyefendi. Kanalınız var.
Evet, Türkçe adına
Tarzınız bu Royal Jordanian.
Royal Jordanian, evet. Ya idol oydu benim. <laughs> Kesinlikle adamın yaptığı işler benim çok hoşuma gidiyordu. Ben de dedim onun gibi bir şey yapayım. Video tasarlayayım. Hani onun formatım onun gibi olsun dedim. Birazcık oturtmaya başladım. Editleri falan öğrenmeye başladım. Güzel oldu.
Kanalına İnşallah arkadaşlar bir bakarlar, beğenirlerse de abone olsunlar.
Teşekkür.
Ben de bir şey demiyorum zaten. Ben beğeniyorum, aboneyim zaten. İzliyorum seni.
<laughs> Sağ olun.
Yavaş kullan biraz <laughs> sadece diyorum. Çünkü gaz açıyorsun sen acımadan.
Ya evet ya. O konuda evet biraz sıkıntı var. Bakalım yavaş yavaş.
Gençliğin verdiği ateş o. <laughs> Onda inşallah zamanla düzelir.
İnşallah ya.
Ben çok beğendim motoru.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız kullan. Kanalında hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah inşallah. Hepimiz, bütün iki teker kullanıcıları inşallah.
Herkese selam olsun diyor. Kalın sağlıcakla.
Yani.